Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlere Akrep Burçları için Eylül ayının 15 ile 21'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte sizleri neler bekliyor. Evet, ben de Akrep Burcu'yum arkadaşlar. Kendim için de dinliyorum. Evet, bakalım. İş odaklı olacaksınız. Yani bu hafta işiniz gücünüz yoğunlaşabilir arkadaşlar. Ve bu da kazancınızın artmasına da neden olacak. Gelirinizde bir artış olabilir. Ek iş yapıyorsanız buralarda bir sürpriz gelişmeler olabilir. Sanki çoğunuzun böyle çalıştığı halde başka bir ek işinin olduğunu da görüyorum. Bu hafta bir iş odaklı olacaksınız ama aşkla alakalı da sürpriz gelişmeler var. Sizi özleyen birisi var arkadaşlar ve bu kişi cesaret edemiyor. Sizden emin değil çünkü. Sizi kırıyor, kafasına göre davranıyor. Daha sonra aradan bir zaman geçince de sizin ne yapacağınızı kestiremiyor. Yani bu insan artık önceki gibi değil. Siz onun konforunu bozmuşsunuz. Yani önceden çok konforluymuş karşınızdaki insan. Siz onun konforunu bozmuş gibisiniz. Evet. Şimdi bir düşman var arkadaşlar. Bu hafta bir dikkat etmenizi istiyorum. Yani sizi kıskanan birisi konuşma yapabilir. Sizin huzurunuzu kaçırmak isteyebilir. Erkek mi bayan mı göremiyorum ama bu daha çok sanki akraba çevrenizde bir insanın fesatlığını görüyorum. Köpek balığı çıkmış. Köpek balığı bakımda düşmandır, sinsiliktir. Ve bu sinsi kişi diliyle size belli edecek kendini. Kimseyi kafanıza takmayın. Gerçekten arkadaşlar çok iyi bir süreçtesiniz. Maddi anlamda kazançlarınız artacak, işleriniz düzelecek, daha da iyi olacak işleriniz, hiç endişe etmeyin. Evet, burada aile olarak, yakın çevre olarak öne de çıkacaksınız. Yani sizin iyi şeyleriniz bahsedilecek ama sizi kıskananlar da böyle değişik değişik konuşmalar yapacak. Kulağınıza gelebilir. Gelmese bile birileri size getirecek bu lafları. Ama bakımın bana gösterdiği, hiç kimseyi dert etme diyor bakım sana. Geleceğin çok parlak ve yıldız işaretiyle gözüküyorsun. İlerle diyor bakım sana. Ne yapmak istiyorsan pes etme. Gerçekten bu hafta böyle bir daha istekli olacaksın her şeye ve enerjin yükselecek. Sadece auran çok yüksek Akrep Burcu. Girdiğin her ortamda ağırlık alabilirsin, nazara gelebilirsin ve biraz böyle işine gücüne başlarken sadece başlarda böyle bir halsiz olabilirsin, isteksiz olabilirsin. Yoksa öyle büyük bir sorun, büyük bir sıkıntı yaşayacağını kesinlikle görmüyorum bu hafta. Evet, güzel.
Çocuk mevzuları var. Çocuğunuzu sevindireceksiniz. Sanki çocuğunuzun istediği bir gelişme var burada. Yani onu sevindirmek isteyeceksiniz. Yani onun yanında olacaksınız. Bu her şey olabilir yani genel anlamda. Ve bağlarınız kuvvetlenecek. Ailesel bağlarınız, eşinizle evli olanlar için, çocuğunuzla böyle güçlü bağlar oluşacak arkadaşlar bu hafta. Daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Eşinizi, çocuklarınızı sevindirmek isteyebilirsiniz. Özel günler olabilir gözüküyor. Ama burada küslük konularında gerçekten büyük bir özlem var. Yani merak var. Siz önceki gibi değilsiniz, farklı davranıyorsunuz. Zamanında çok böyle sevmişsiniz bu kişiyi ama bu kişi artık bunu hissedemiyor arkadaşlar. Çünkü size yaptıklarını artık siz kabul etmiyorsunuz ya da davranışlarınız farklı olmuş bu insana. Önceki gibi değilsiniz. Bu insan bundan korku enerjisine giriyor. Yani sizi kaybetme korkusuna. O da kendini düzeltsin arkadaşım, değil mi? Yani durduk yere hiçbir şey olmuyor. Emek çaba verilmedikçe hiçbir karşılık vermeyeceksiniz. Çünkü neden? Yorulmuşsunuz arkadaşım, yorulmuşsun. Evet, emek gördüğün her yerde karşılık vereceksin. Bunu görüyorum Akrep Burcu. Etrafında sana iyi gelmeyen kim varsa uzaklaştıracaksın. Bu bir arkadaşsa, bu bir yakın çevrenden birisi ise fark etmiyor kim olduğu, mesafe koyacaksın. Tahammülün yok yani. Belirsizliklere tahammülün yok. Net olunsun diyorsun. Sen de netsin ve bana da net gelinsin diyorsun. Yani bunu herkes için diyorsun. Tanıdığın insanlarla alakalı, iletişimde olan insanlarla alakalı ve dedikodulara asla tahammül edemiyorsun arkadaşım. Çünkü neden? Lafın sözün edildiğinde, iyiliğe karşı lafın sözün ediliyorsa tepki vereceksin. Mesafe koyacaksın. Yani tahammülün yok artık. Kendinden kimseye ödül vermeyeceksin. Fedakarlık yapmayacaksın. Bunu çok yapmışsın çünkü. Ve demek ki üzülmüşsün ya da aynı karşılığı görememişsin. Yani kim sana kendini kötü hissettiriyorsa da mesafe koyacaksın. Yani bu hafta böyle kararlı bir haftadan geçiyorsun. Ne yapacağını bileceksin. İnsanların düşünceleriyle ya da davranışlarıyla hareket etmeyeceksin. İçine sineni yapacaksın sanki Akrep Burcu ve doğru kararları bu zamanlarda vereceksin. Sen bu hafta çok iş odaklısın ve aşk anlamında güzel gelişmeler olacak. Kırgınlıklarda adım alabilirsin. Eğer sen adım atmak istiyorsan, haksız taraf sen de bu adımı sen de atabilirsin. Evet. Çünkü net olacaksın ve net olunmasını isteyeceksin. Güzel şeyler hissetmediğin ne varsa da hayatına dahil etmeyeceksin. Yeni insanlar girecek hayatına. Yani bu Bu bir ortam, yeni ortamda olacak. Yani sen yeni bir ortama mı girdin? Yani bu okulla alakalı da olabilir. Bakın arkadaşlar, farklı farklı şehirlere gidenleriniz olmuş olabilir. Ailesinden uzaklaşmış olanlar olabilir. Yeni insanlar hayatınıza dahil olacak. İyi insanlar da katılacak hayatınıza ama içinden sana bu insan ne hissettiriyor bir bak. Yani yeni tanıdığın insanlara karşı tabii hemen güvenme ama iyi insanlar olacak. Ama hissiyatlarına şöyle güvenmeni istiyorum. Eğer enerjini birisi düşürüyorsa bu insanlara biraz mesafeli dur. Ama pozitif düşündüren birilerine olumlu olacaksın. Ve sadık gözüken bir düşmanın var senin Akrep Burcu. Bakın sadık gözüken. Sen bunu dost biliyorsun bakın. Bu hafta bunu fark edeceksin. Bu iş çevrende olabilir. Evet, seni kıskanan birisi ve fitneci. Böyle yani laf getirip götürüyor. Seninle alakalı doğruları bildiği halde yanlış konuşuyor. Farklı yerlere çekiyor lafları. Öyle birisi var. Anladığı gibi, işine geldiği gibi konuşacak. Sen bu kişinin önünde duracaksın. Asla kimseye izin vermezsin. Bu hafta çok güçlüsün Akrep Burcu. Tabağa bakalım canlarım. Evet, dualarının önü çok açık ve toplu bir para. Bir para mevzun var. Ya bir ödemen ya bir alacağın. Bak, eline gelecek bir paran var. Ve rahatlayacaksın. Kilo problemi mi yaşıyorsun Akrep Burcu? Kilo problemi yaşayanlarınız var sanki. Bununla alakalı bir düşünceniz var. Belki diyetisyen, belki bir spor, belki bir düzenli kullanacağınız bir şey, bilmiyorum artık nedir. Ama bir kararlı duracaksınız ve sonuç alacaksın. Şimdi bir bekleme enerjin var. Sen de bekliyorsun, bir haber bekliyorsun ve kafanda yapmak istediklerin var, planların var. Yani bu bir maddiyatla alakalı, işinle gücünle alakalı ya da yapmak istediklerinle alakalı ama planlarım var. Bu sıra bir hedef koyabilirsin. Ne yapmak istiyorsan bunu yapacaksın Akrep Burcu. Senin için doğru zamanlama her zaman gözüküyor doğru zamanlama. Çünkü neden? Hislerinle hareket edeceksin ve hislerin seni yanıltmayacak. Evet, biz akrepler sezgileri çok açık burçlarızdır arkadaşlar. Kendimize güvenmeliyiz. Yani nasıl kullanacağımızı bildiğimiz zaman hiçbir şey bize engel olamaz. Yani hislerimizle hareket edersek. Diyelim ki bir önemli bir durum var ve karar almak istiyorsun. İnsanlara çok danışırsan yanlış karar alabilirsin ama hissiyatınla karar verirsen, mesela olumlu bir şey hissettiğinde ilerle.
Olumsuz bir şey hissiyatına geliyorsa karar verirken buralarda bir sıkıntı vardır, karar verme. Bak bakalım neden böyle, bir araştır. Evet, diş ağrılarınız olabilir ve bacak kısımlarınız, ayak altı ağrılarınız, diz kapaklarınız, buralarda bir sıkıntılar olabilir arkadaşlar. Düzensiz uyuduğunuzu görüyorum. Bunlar da yorgun kalkmanıza neden olabilir. Biraz düzenli uyumaya çalışın arkadaşlar. Gözünüzü çok yorduğunuzu görüyorum. Evet, karşılıklı bir görüşme var bugün. Bir yemek ortamı olabilir bugünlerde arkadaşlar. Yani bu hafta yoğun bir hafta olacak. Böyle kafeterya, yemek ortamları, belki de arkadaşlarınıza plan yapıp böyle müzikli çalgılı bir yerler, böyle yerlere gideceğinizi görüyorum. Ve bir işe girmek isteyeceksiniz. Yani çalışmıyorsanız bir iş arayışında olacaksınız. Belki bir yere başvuru yaptınız ya da yapacaksınız. Olumlu cevaplarınız yakında gelir arkadaşlar. Çalışma isteğine gireceksiniz. Evet, çalışanlar içinse güzel bir hafta, daha hareketli olacaksınız. Çok güzel çıkmış bakımınız Akrep Burcu. Ve sinsi insanlara dikkat edin. Sinsi insanları hemen anlarsınız. Kesinlikle içinize sinmez bu insanlara karşı bir şeyler. Bu insanlar hemen kendini belli eder ve siz anlarsınız. Güneş doğmuş, bakımınızda güneş var, yani bütün sıkıntılarınızı alıp götürüyor. Ailesel problemleriniz varsa da bunların bu hafta çözüleceğini ya da bir araya gelmeler olabileceğini görüyorum. Evet Akrep burçları, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.